Sahra Elmar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz e, ilişkilerden bahsedeceğim. Yani eril dişilden de bahsedeceğim. Olan biteni görüyorsanız, kaosun nasıl çoğaldığını dünyanın her tarafında. Bu size bir şey anlatıyor mu? <laughs> Bilmiyorum. Yani uyanmanız gerektiğini, farkında olmanız gerektiğini, döngünün kapandığını, yani yavaş yavaş kapanışa doğru, yani perdenin bitiş sahnesine doğru gittiğimizi herhalde algılayan algılıyor diye düşünüyorum. Algılamayan da algılasın inşallah. Bir evlilik yaptığınız zaman sizin üzerinizde yükler var. Karmalardan gelen küresel sistemin size tüm auranıza, çakralarınıza, bedeninize, ruhunuza, yani içinize yerleştirdiği vortexler, negatifler, kancalar. Şimdi bunların hepsi enerji kanallarını tıkıyor. Yaşadığınız travmaları, işte korkuları, şüpheleri üzerinizden arındırmadığınız sürece, bunları temizlemediğiniz sürece yani bir insanla mutlu olmanız e, çok ama çok zor. Çünkü bu herkesin üzerinde e, küresel yapı e, bunları Ademoğluna her şekil montalamış yani, kaçışı yok. <laughs> Mutlu olmak istiyorsanız öncelikle e, kendinizi arındırmanız lazım. Çünkü bakın, şimdi biriyle evlenmek istiyorsunuz. O insan, yavrucuğum çekil. O insan e, çocukluktan işte atıyorum yirmi beş yaşına kadar bir sürü olayla karşılaşmış. Belki annesi vefat etmiş, babasıyla annesi ayrılmış, küçüklükten e, tacize uğramış vesaire vesaire bir sürü olayla karşılaşmış. E, karşısına çıkan insanın da sırtında, üzerinde yükleri var. İkisi de arınmamış. Tabii e, derler ya hani ilk altı ay toz pembe her şey, işte aşk, böcek, çiçek falan. Birbirlerini işte bulduklarını, sevdiklerini zannediyorlar. Niye? Çünkü ilk etapta o enerjiyi alıyorlar ve diyorlar ki aa işte hayatımın erkeği, hayatımın kadınını buldum falan. E, öyle bir şey yok yani. <laughs> Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. <laughs> Böyle mutlu olunmuyor. <laughs> Böyle mutlu olunmuyor. O ona eski hayatını anlatıyor, o ona eski hayatını anlatıyor. Bakıyorlar ki ikisinin de derdi sıkıntısı var. Yani ilk etapta o yüklerle mutlu olamazsınız. Bunu bir defa bir tarafa yazın. İmzamı atıyorum yani. <laughs> Ben çok güzel bir örneğim yani ha, söyleyeyim. <laughs> Dişil bu dünya hayatında erillerin çok fazla performans göstermediğinden dolayı, bir eril gibi davranmadığından dolayı dişiller erilleşmeye başladı. Ne oldu? Kadınken bir eril konumuna, yani bir erkek gibi davranmaya, işte kendini korumaya, kollamaya, kendine bakmaya, ayakları üzerinde durmaya vesaire, yani bir erkeğin yerini aldı. Böylece ne oldu? Dişil tarafını bastırmış oldu. Dişilden bahsediyorum. Hem dişil tarafını e, korumaya çalış, çalışıyor, çabalıyor. Hem de erili yükseltiyor. Yani e, o tarafını yükseltiyor. Çünkü ne yapacak? Kendini koruyacak, kendine bakacak, ayakları, yani bütün yükü e, kendinde toplamış oluyor böylelikle. Eril ne yapıyor? Eril geziyor, tozuyor. Ondan sonra nerede çiçek oraya konayım diyor. Sorumluluk üzerine almıyor. Kur'an tek eş, tek eşlilikten bahseder. Bakın burada biraz e, zinadan da bahsedeyim. Neden zinaya yanaşmayın der. Çünkü sizin birlikte olduğunuz kadın veya erkek, e, yani birlikte olduğunuz insanlar sizden önce mesela kaç kişiyle beraber olduğunu bilmediğiniz için ve onların o beraber oldukları şahısların, erkek veya kadın, onların da bütün ama bütün karmasını D N A'sına çekmiş oluyor. Daha sonra bu dişil veyahut da erkek biriyle evlenmek istediğinde ondan önce beraber olduğu insanların bütün D N A'sını üstlerinde taşıdıkları için tamamen auralarında ve bütün avatar bedeninde negatifler, blokajlar, vortexler, kancalar alıyor ve daha sonra evlenmeye karar verdiği zaman karşısına çıkan o bayana bir aşk, bir sevgi duyuyor, evleniyor ama sırtındaki yüklerle gitmiş olduğunun farkına varmıyor. Bu iki insan eğer arınmamışsa çakışır. Eğer birbirlerinde görmesi gereken aynaları görmezlerse bu döngü böyle devam eder ta ki e, noktalanana kadar hayatı. Şimdi görmesi gereken nedir? Bir kadın, kendini bilen bir dişil. Karşısına bir erkek çıkıyor, ilk etapta aşık oluyor, seviyor, tamam güzel. Ondan sonra bir müddet sonra bu erkek kadına baskı yapmaya çalışıyor. İşte kıskançlık yapıyor, eve kapatıyor, ondan sonra hakaret ediyor, dövüyor. Kadında olan e, travmalar, negatif varlıklar, işte kendinde olan duygular, kalbinde olan duyguları karşı tarafta görüp kendinde arındırması gerekirken kadın baş kaldırıyor. Kendinde olanı görmüyor karşı tarafta. Belki senin öfkeni sana yansıtıyor. Diyor ki bak içinde öfke var, içinde kıskançlık var, onları arındır. Tabii sen bu gözle bakmıyorsun. Sen sadece sevgi istiyorsun. Çünkü sen bir dişilsin. Evet, e, rahim enerjisi taşı-, taşıyorsun. E, sevgiyle bakıyorsun ama e, öfken de var, travmaların da var. Çocuklukta yaşadığın olaylar da var. E, onları görmüyorsun. Görmüyorsun. Böylece ne oluyor? Dişil kabullenmiyor. Kendinde olan ve değiştirmesi gereken duyguları eril de kabul etmiyor. Yani erkek de kabul etmiyor. Kendinde olan ve değiştirmesi gereken duyguları ne yapıyor? Birbirleriyle çakışıyorlar. Kadın eğer kendine eziyet ettirirse, kendini değersizleştirirse Ona yapılana boyun eğerse bu Allah katında kabul değildir. Sen kendini seveceksin bir dişil olarak. Sen kendine değer vereceksin. Sen kendine değer vermezsen karşı taraf zaten sana değer vermez ki. altı ay sonra, sekiz ay sonra hötlemeye başlar. Sana höt mü yapıyor? Asıl sen hötleyeceksin. Hat bir adım geri. Ya senin kıymetini bilecek ya da bu diyardan gidecek. Siz dişil olarak, dişil olarak erile şefkat göstereceksiniz. Tabii ki merhamet, şefkat, sevgi, anlayış. O da size aynısını gösterecek. Mecbur. Kalkıp da hötleyemez. Hötlerse Allah da olur alır böyle öbür tarafa atar. Siz rahat olun. Allah'a inanın ve güvenin. Size hiçbir şey olmaz. Siz yeter ki sevgi dolu bakın. Önce kendinize saygı gösterin. Siz kendinize saygı gösterirseniz karşı tarafta, yani sizin e, enerjinizle size benzeyen insan çıkar. Ama kardeşim sen daha yüklerini atmamışsın, arınmamışsın. Bilinç altında bir sürü çöpler var, bir sürü kodlar var. Onları e, kodlarını değiştirmemişsin, kendini yenilememişsin, kalpteki duygularını duygularından arınmamışsın. E ondan sonra çıksın biri e, karşıma benim gibi. Senin gibi birisi çıkar zaten. Yani sen kendini saf sevgiye ulaştırmadığın zaman, frekansını yükseltmediğin zaman, titreşimini yükseltmediğin zaman Allah'ı bulamazsın. Zaten o iki eril ve dişil birbirinde Allah'ı görecek. Karanlık taraf, yani küreselciler, biz karanlık tarafı muhatap almıyoruz. O küreselciler dediğiniz bilmem ne şeytani, deccaliyet sistemi falan. Biz onları muhatap almıyoruz kardeşim. Ama onlar bizi muhatap alıyor. Neden? Çünkü bizde enerji var. Yüksek enerji. Ama bizdeki bu yüksek enerji eğer işte bahsettiğim o duygularla, o travmalarla, geçmişten gelen e, travmalar, işte kancalar vesaire, siz bunları göremezsiniz. Yani bu görülür bir şey değil. Çakralarınız kapalıysa size her yerden saldırır. Göbek deliğinizden saldırır, amigdaladan saldırır, saldırır anam saldırır. Çünkü onların ihtiyacı olan enerji bizde. Bakın biz kaynağa bağlıyız. Biz Allah'a bağlıyız. Allah'tan o enerjiyi alıyoruz. Allah bize o enerjiyi veriyor. Tabii bizim e, insanların üzerinde bu negatifler, duygular, o e, geçmişte yaşadıkları sürekli burası dolu, burası her abi her taraf depo dolu yani negatiflerle doldurmuşsun. E tabii ki kaynaktan aldığın enerjiyi ne yaparsın? Negatiflere böyle tepside sunarsın. Al canım benim, ben kullanamıyorum, sen kullan. Yani başıma niye geldi diye düşünmeyeceksin. Çünkü sen enerji alanını korumuyorsun. Çünkü sen kendini arındırmamışsın. Çünkü sen kendini korumaya almamışsın. E nasıl yapacağız aga? Ha? Nasıl saf sevgiye, nasıl o neşe frekansına ulaşacaksın bunlar varken? Ulaşamazsın. O yüzden kalıcı bağlarınızdan kopmanız gerekiyor. Her an, her an Allah sizden o sevdiğinizi alacakmış gibi Teslim olacaksınız. Çünkü bu dünyaya geliş amacınızı unutmayacaksınız. Bu dünyaya geliş amacımı bilmiyorum Sahra diyorsanız bazılarınız. O zaman çok basit. Ben kimim? Ben neyim? Nereden geldim? Benim buradaki misyonum ne? Ve ben bu dünyadan nasıl çıkacağım? Bakın bu soruları sorun. Sadece bunları sorun. Bunun cevapları size gelecek. Gelecek, görmesini bilirsen gelecek. Her şeyden önemlisi şu. Bakın arındıktan sonra anda kalmanız çok önemli. Anda. O yüzden diyoruz ki hani bağlarınızı koparın. Koparın arkadaş. Farz et yarın çocuğun gitti. Allah aldı, Allah verdi. Elbette ki acımı yaşarım artık. Ama hızlı bir şekilde ayağa kalkman lazım. O modda kalma diyor sana. Çünkü o modda ne kadar çok kalırsan o kadar çok negatif saldırıya uğrarsın. Ve her yerdeler. <laughs> Her kanaldan giriyorlar. Her, her delikten giriyorlar. Ondan sonra ne yapıyorlar? Bizim enerjimizi emcüklüyorlar. <laughs> Ben emcükletmem. <laughs> Yani niye emcüklesinler ya? Çünkü gelen N P C karakter mi, karanlık e, karakter mi bilmiyorsunuz bakın. O sadece bazıları sadece sizin enerjinizi emmeye geliyor. Vakumluyor o. Ondan sonra adios baby, aldım senden enerjiyi. Hadi sen şimdi benim enerjimle yat aşağı. Yok öyle ya ama. Yok öyle ya ama. Ben enerjimi vermem. Allah'ın izniyle. Yani bu kadar uğraşmışım, verir miyim kız? <laughs> Vermem vallahi. Ben dikkatli olmanız lazım. Hep uyanık olmanız lazım. Bilinç altınızda kime öfke duyuyorsanız onu affedin. Önce kendinizi bağışlayın. Sonra babanızı, annenizi, kardeşinizi, her kimse o bağışlayın. Bağışlamadığınız sürece saf sevgiye ulaşamazsınız. Frekansınız da yükselmez. O zaman çakralarınız da açılmaz. Bütün çakralarınızı açmazsanız e, olacak olan dünyadaki büyük kaos ve olaylardan frekansınız düşük olduğu için o karanlık boyutta siz de e, kalacaksınız. Kendinizi sevin, kendinizi sayın, değer verin. Aç Kur'an'ı oku. E, o kimseler ki diyor olumsuzluklarından dolayı kendilerine zulmettiler diyor. Bu ne demek? Olumsuzluk ne demek? Ve hala bugün de bile vay o bana bunu yaptı, ben onu bağışlamam. Ya sen onu öyle demekle aslında kendini bağışlamamış oluyorsun. Sal bir ya, tamam da eline ne geçti? Kendi cennetini yakıyorsun. Ya kin, nefret, öfke, kıskançlık, şüphe, bunlar hep şeytan işi. <laughs> Bilmem anlatabiliyor muyum yani? Değer mi kendi cennetini yakmaya? Bu duyguları yapıştırdın, geçmişi de buraya monte ettin, onlarla tin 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 yürüyorsun. Bırak sal ya, sal. Hayat güzel. Bak frekansın yüksek olduğu zaman var ya, vur patlasın, çal oynasın. Dünya mı yıkılmış? Boş ver. <laughs> Bak canım benim.
Şimdi Allah'a giden yolda, tamam mı? Allah'ın da sana kurmuş olduğu level'lar var. Onları atlamalısın birer birer. Önce arınacaksın, bilinçaltını temizleyeceksin. Sonra kalbindeki duyguları temizleyeceksin. Oraya sadece ve sadece Allah aşkı, Allah sevgisi girebilir. Allah girebilir yani. Çakralarını temizleyeceksin. Tıkanmış e, blokajlarını açacaksın. Bunların hepsi zaman isteyen şeyler. Biraz e, kendinizle ilgilenin artık. Bırakın işi gücü. Bu kadar zaman çalıştın, sana ne fayda etti? Gene ay sonu geldiğinde açıyorsun cüzdanı, on lira al. Üçün biri. E, tabii ki üçün biri. Çünkü sen Allah'a güvenmiyorsun ki. Sen patronuna güveniyorsun. Patronun sana para vermezse sen mıştın yani, hani ortadasın. Ama korkularınızdan dolayı kor, korkular, korkular, korkular. Hiçbir şey de kazandırmıyor. Bir atın ya, bir cesur olun ya. Cesur olacaksın. Bugün sana bu dairede oturmayı mı nasip etti? O izin verdiği için o dairede oturuyorsun. Bugün sana dedi ki çadırda kal. Deprem oldu bak, Hatay depremi. Ben Hataylıyım ya. Deprem oldu. Evimiz gitti, canlarımız gitti. Ne oldu? Hiçbir şey kaldı mı? Kalmadı. İşte bağlarından kop kop ayrıl. Evinde yok, arabanda yok, çocuğunda yok, annende yok, babanda yok. Hiçbir şey, hiç kimse yok, sen varsın. Böyle düşüneceksin. Bu kafayla düşüneceksin. Diyeceksin ki ben sana teslimim, ben sana güveniyorum ve böyle yola çıkacaksın. Anda kalmadığınız sürece her an Allah diyor ki beni her an, her, ben her an her yerdeyim diyor, değil mi? Allah her an her yerdeyse siz Allah'ı her an nereye koydunuz? Nerede? Çünkü dünyanın frekansını yükseltmeliyiz arkadaşlar. Yani bu kadar karanlığın, bu kadar küreselcilerin yaptıklarına siz eğer razı geliyorsanız e, o sizin bileceğiniz iş ama bizler, bizim gibiler razı değil. Ve bizim frekansımızla biz e, frekansımızı ve enerjimizi yüksek tutmalıyız. Yani biz birbirimize destek olmazsak o küreselci zaten bize destek olmayacak. Boşuna beklemeyin. Eğer diyorsanız ki yok ben bunu bırakamam, ben bunu yapamam, o zaman kardeş seçim senin. Sizin bileceğiniz iş şekerim. Yani seçim sizin. <laughs> Bugünlük bu kadar canlar. Yani çok güzel bir sohbetti bence. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle, aşkla kalın. <laughs> Görüşürüz.